Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Kemikleri güçlendiren besinler. Güçlü kemikler için bu besinleri tüketin. Sağlıklı ve güçlü kemiklere sahip olmak için tüketmeniz gereken belli başlı besinler bulunuyor. Uzmanlar bazı besinlerin tüketilmesiyle kemiklerin güçlendiğini ve daha sağlıklı hale geldiğini dile getiriyor. Kemik ve eklemler ne kadar güçlü olursa olsun hassas bir yapıya sahiptir. Özellikle düşme, yaralanma, darbe alma gibi durumlarda kemiklerde çatlaklar veya kırılmalar meydana gelebilir. Bunun yanı sıra kalıtsal rahatsızlıklar, bazı ilaçların yan etkileri, yaşın ilerlemesi gibi durumlar da kemiklerin zayıflamasına yol açabilir. Bu yüzden doğal yöntemlerle vücudu korumak ve kemikleri güçlendirmek oldukça önemlidir. Kemikleri güçlendirmek için dengeli ve düzenli beslenmek gerekir. Özellikle kalsiyum bakımından zengin olan meyve ve sebzelere ağırlık verilmelidir. Peki kemikleri güçlendiren besinler hangileridir? Bu videomuzda sizinle paylaşacağımız besinleri düzenli olarak tüketerek ilerleyen yaşlarda sorun oluşturacak kemik ve kas rahatsızlıklarının en aza indirilmesini sağlayabilirsiniz. İşte kemikleri güçlendiren o besinler. Elma. Elma lif bakımından son derece zengin bir meyvedir. Elma tüketerek kemik sağlığı için gerekli olan vitaminleri karşılayabilirsiniz. Kemik suyu. Kemik suyu ya da kemik suyu çorbası tüketerek vücudun bakteri ve virüslere karşı direncini artırabilirsiniz. Bu şekilde kemiklerinizin de güçlenmesini sağlayabilirsiniz. Portakal. Portakal C vitamini bakımından zengin bir meyve olmasının yanı sıra kas ve kemiklerin iyileşmesine de yardımcı oluyor. Kemik sağlığınız için bolca portakal tüketebilirsiniz. Kuru yemiş. Dozunda tüketeceğiniz kuru yemiş çeşitleri sayesinde kemiklerinizin kuvvetlenmesini sağlayabilirsiniz. Paça çorbası. Herkesin bildiği üzere paça çorbası kemik iyileşmesinde tavsiye edilen en önemli besindir. Paça çorbası içerek kemiklerinizin güçlenmesini sağlayabilirsiniz. İçerisinde bulunan hayvansal maddeler kemiklerin hızla gelişmesini ve güçlenmesini sağlıyor. Ispanak. İçerisinde bol miktarda demir bulunduran ıspanak bolca tüketilmesi gereken besinler arasında yer alıyor. Kemik sağlığı için ıspanak tüketebilirsiniz. Yumurta. Haşlanmış yumurta tüketerek ilerleyen yaşlarda oluşacak kemik rahatsızlıklarının önüne geçebilirsiniz. Günde en az iki adet haşlanmış yumurta tüketmeniz tavsiye edilir.
Havuç. Havuç kemiklerin en fazla ihtiyacı olan kolajen konusunda oldukça zengin bir besindir. Düzenli olarak havuç tüketerek kolajen etkisi yaratarak kemikleri güçlendirebilirsiniz. Kefir. Kemikler yaşlanmayla güçsüzleşirken özellikle menopoz sonrası azalan kemik yoğunluğu ile kırık ve kemik erimesi riski artıyor. Son çalışmalar kefirin kemik hücreleri tarafından kalsiyum emilimini artırabileceğini ortaya koyarken kefirin zengin kalsiyum ve K vitamini içeriği kemik sağlığını iyileştirmenin ve kemik erimesini yavaşlatmanın en etkili yolu olarak gösteriliyor. Kemikleri güçlendiren diğer besinler genel olarak süt ürünleri, fıstık, soya fasulyesi, lahana, badem, brokoli, ceviz, kurumuş meyveler, balık, mercimek, kuru baklagiller, tavuk, su ürünleri, incir, kivi, çilek, turunçgiller, biber, karnabahar, domates, yeşil sebzeler, zeytinyağı, bamya, ıspanak, şalgam, yeşil çay, pancar, yumurta, kırmızı et ve muz şeklinde sıralanabilir. Kemik sağlığını korumak için hangi besinlerden uzak durulmalıdır? Tuz ve aşırı protein tüketimi kalsiyum kaybına neden olan kemik erimesi gibi hastalıklara yol açabilir. Alkol ve sigaradan uzak durulmalıdır. Aynı şekilde kafein ve asitli içecekler de çok fazla tüketilmemelidir. Stresten uzak durmak da oldukça önemlidir.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.